Arkadaşlar merhaba.
Ender ne o? O ne?
Alara. Bakın bu Alara.
Ender o ne?
Video.
Onu bir yere atmıyorsun inşallah.
YouTube'a atacağım onu.
Hayır. Anne bu videoyu çekip çekip YouTube kanalına atıyormuş.
Evet.
Aa, senin YouTube kanalın mı var?
Evet.
Ender ama öyle beni atma.
Aa,
Ben istemem öyle. Şimdi kahverengi koltuk. Ender bana hiç yardımcı olmuyorsun ama şu anda.
Çünkü video çekiyorum.
Sonra çekeceğim.
Bak şimdi.
Neden?
Benim kanalım, benim videom.
senin kanalın mı var?
Evet.
Ağzını niye öyle yapıyorsun babaanne?
Öyle.
Tiki verdi.
Hayır canım, yok öyle bir şey.
Ama hiçbir yere dokunamıyorum. Şimdi. Evet.
Aldım, bir tane kurutma makinesi aldım.
Arkadaşlar bugün rekor kırmayı düşünüyorum ama bence zor olacak.
Arzu!
Ama neyse.
Bunları poşete koysan arabanın bagajına. Açık araba.
Durmak yok.
Ender ne yapayım?
Bunu ben götürüyorum.
Al kızım.
Ender'in şeyi hatıra kalsın.
Al anam al.
Aa, neye kaptırdım?
Ya ne istiyorsan al, ben hani bir şey karışmıyorum etmiyorum da ne istiyorsan al.
Gördünüz.
Hatta ben aynanın önüne de topladım senin alacaklarından sana ait şeyleri.
Senin de varsa çamaşırı ver yıkanmış olsun.
Yok.
Oh.
Tamam, ben ne alacağım?
Ender.
Hı.
Yapamıyorum ben bunu.
Ne yapayım?
Bak.
Ay, ay.
Ha gayret.
Ne kadar?
Yes be.
Oo, bayağı para.
Bak. Üçüncü parçayı da taktım.
Tamam.
Şimdi. Mavi bir şey var. Sen takamıyorsun bile ben.
Arkadaşlar geldim.
Ender inşallah onu YouTube'a atmıyorsundur.
Gel. Ne?
İnşallah onu YouTube'a atmıyorsundur.
Atacağım.
Kanalının ismi ne?
Ender. Diğer, diğer babamın telefonunda da bir tane kanalım var.
Hmm.
Onun ismini söyleyeyim mi?
Ne?
Ender iki.
Tamam.
Ne?
Bu ne?
Ağzına sokma babaanne, sokma ağzına. Her yere konuyor mesela.
Hadi.
Hey, bu arabanın camıymış.
Ee,
Ne bileyim bız.
Ender. Neden bana hiç yardım etmiyorsun?
Çünkü şu an oyundayım.
Hmm, taktım. Ha ha ha.
Aa, taktım aferin. Oley.
Ender yaptım.
Binadan bina.
Ender. Anne oyuncağı yaptım.
Hmm.
Aa,
Ender bak yaptım.
ha,
Aa,
Tamamladım.
ne Havuzda var mı?
harbiden evet. Hem de üstü açık araba. Zengin arabası.
Ha.
Oley.
Su kuşu.
Squishy ne ya?
Sen havuza girmiyorsun, güneşleniyor musun?
Squishy mi?
Hayır, su kuşu.
Ne kadar yanmışsın.
Hmm. Su kuşu.
Squishy ne?
Sudan hiç çıkmayan demek.
O da yanmış çok. Daha önce gitti mi havuza bu sene?
Oo çok gitti.
Ha, para çocuk olmuş.
Allah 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 Allah.
Aynı Gökmen'e özledim döndü.
Bak.
Sanki Gökmen'i görüyorum. <laughs> Aynen.
Ender şimdi bunu da yapayım mı?
He o senin girdiğin tarafı çiş.
Evet.
Sağ.
Hiç ben girmedim. Ben de
İyi
Yap.
güneşlendim.
yaptın.
Bunu bak.
Ama bir kere bu büyük havuzda
Bak bu bitti.
Sağ bir çift ya.
Arkadaşlar bakın alarm.
büyük çocuklar.
Oyuncu.
Çocuk
Az bunun YouTube, YouTube
Öyle
Çocuklar
kanalı mı
mi?
çiş yapıyor.
vardı?
Çocuk yapıyor çişini.
Bebekler giriyor ya, üşüyordur şimdi.
Nerede araba?
Devir daim oluyor da.
Öbür tarafı açmıyorlar. Burada daha iyi aslında.
Hayır. Normalde burası kapalı, orası açıktı.
Bugün mü burayı açmışlar?
Hayır, pazartesi sadece kapalıymış.
Evet.
Bir gün kapalı oluyormuş.
Hmm.
Ha, yarın oraya açarlar orayı. Orada daha iyi. Büyük orası.
Orasını ben daha çok seviyorum.
Hmm.
Boyum daha yetişiyor.
Ve ben ama şöyle, ama normalde üçü de açık olunca bu alta çok az kişi geliyor. Ben o yüzden alta giriyorum.
Hmm.
Herkes üste giriyor çünkü çocuğu.
Bakın araba bu.
Bunun çünkü üstte.
Ha, üste gidiyor.
Ana.
Altta hep büyükler oluyor, kimse büyük
Ama en azından üstün bu tarafı da büyük.
Evet.
Tamam işte diyorum ya, orada çok çocuk oluyor.
Hmm.
Anladım.
Aa, çarptım.
Ender bunu çok karışık.
Hmm.
Sıra bunda.
Ciddi mi?
Bir dakika benim karakterim.
Zaten büyük havuzda gördüm seni.
Hmm.
Hayalle,
Ha, benim burada.
Ha,
Çok iyi.
hayal bunu hatırlamadı ama.
hayal beni hatırlamadı.
Aa!
Evet.
Evet.
Bilmiyorum, beni bile hatırlamadı.
Anlattım. Bir, bir iki bir şey hatırladı.
Yo gene de hatırlamadım dedi.
Oynuyordunuz siz onunla. Ben de çocuk, çocuk oyunu gördüm.
Ha. Onlar tatildeydi, yeni geldi şimdi. Geçen sene başlamıştı.
Nasıl oturuyor mesela?
Bilmiyorum, anlat.
Aktivite yapıyorsunuz.
Hatta ben kendimi göstermeyeceğim.
Evet anlattı.
O kaça gidiyormuş?
O, o bundan bir
Yediye geçmiş o benden biraz.
Bir yaş.
yaş küçük, evet.
Alar seneye lise.
Sınava hazırlanacak şimdi bakalım. Okul da olmadı. Okula da gitmedi. Bir buçuk senedir okul yok.
Taşındınız.
Tower.
Tam okul yok.
Allah.
Tam bir sene oldu. Bugün ayın on biri.
Değil mi?
Onun da taşındık.
Ender
Evet Hatırlıyorum.
Tam bir sene oldu vallahi.
Geçen sene bayramda sizdeydik. Büşra benimlerle.
Ha doğru.
Nerede?
Kurban Bayramı'nda.
Kurban mı?
Kurban.
Hiç hatırlamadım.
Kurban.
Ender şimdi sıra bende.
Kurban Bayramı.
Hmm, benimkinde yani.
Evet.
Biz Ramazan Bayramı'nda buradaydık.
Bir şey anlamadım.
Bir şey sesi.
Hmm.
Ne?
Ne?
Efendim?
Lütfiye arıyor. Gökçem biliyor musun?
Son harf.
O kırmızı ütü mü?
Son harf.
Ben hiç görmedim ütü kızım.
Benim odamda.
Hayır ben hiç görmedim.
Benim odamda.
Aa!
Hayır yani ütü hani görürsün de kaldırırsın.
Ha.
Elime gelmedi çünkü.
Paramı altı bin yapar mısın? Alara.
Ender ama ben şu anda... Hayır hayır onu bırak bırak, o da lazım bize.
Ha, bagajım doldu. Arkaya
Altı bin yapar mısın?
Bir dakika.
Ha.
Şimdi bak. Bunu buraya koydum. Tamam mı? Bunu da... Bir dakika. Değiştirelim.
Bagajım doldu çünkü. Hani arkaya sığarsın.
Ender bak birini yaptım.
Ha.
Ya eşya ise izlersin bari yer, beraber
Sana da
Evet.
yerleştirirsiniz.
ha evet.
Eşya orada.
Nerede?
Götür götür arkaya koltuğa.
Hayır hiç olmazsa böyle izlersin, o da ona göre yarın beraber yerleştirirsiniz.
Hmm. Aynen.
Çok iyi gidiyorum.
Ne yapayım?
Bu televizyon var mıydı? Ebru ötekini mi getirdi? Ben hatırlamıyorum öbürünü.
Ben haberlerini hatırlamıyorum.
Hmm.
Gökçen bunu yeni mi aldınız?
Allah.
Televizyon. Ha öbürü bozulmuştu değil mi? Bir büyük vardı sizde.
Hayır.
Sizin bu, bu değildi ama ben öbür başka bir televizyon hatırlıyorum.
Yo, babam bunu getirdi.
Daha büyüktü. Ve bunu yeni almışlar.
Yo, bab bu çok eski.
Tamam işte ben ne zamandır gelmiyorum ki. Eski zannediyorum.
Hı, yapıştırdı. Ama çok zor bu. Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Bu ne ya?
Gündüz daha çok esiyordu, şimdi durdu biraz.
Sanırım çözdüm Ender.
Burası daha rüzgarlı.
Hmm.
İstanbul, bizim, sizin o tarafta yok rüzgar. Burası esiyor.
Bilmiyorum, demin ne kadar bayağı esti, üçe, dörde kadar bayağı esti.
Evet burası esiyor. Orada yok rüzgar. Bura daha farklı oraya nazaran.
Evet.
Daha rüzgarlı.
E tabii tepe orası.
Tabii tabii. Evet.
Yarın diğer odaya gidelim. Oraya benim boyum açılıyor yarın.
Açılırsa gideriz. Hı, hı,
Hayal'e sordum. Sadece bir gün kapalı oluyormuş.
hı.
Sen telefonu çaldığını duymuyor musun?
Yok.
Sesi kısık olabilir. Kısık mıymış?
Belki.
Efendim? He canım.
Aa!
İyiyim, sen nasılsın?
Az daha kaybediyorum.
İyi misin? İyiyim ben de.
Allah kuleyi aldım.
Neyse sonra konuşalım seninle. Tamam, kayıt.
Aa, çok iyi gitmiştim ama.
Tamam. Hı.
Ana ben video çekiyorum, unutmuşum.
Tamam.
Arkadaşlar sizi unutmuşum, her videoda unutuyorum ya. Hı. Her videoda değil de yine de unutuyorum. Deli Kız videosunu izle yalnız.
Aradığını buldun mu? O ütüyü mü arıyorsun? Ben görmedim çünkü dedim de.
YouTube'da Deli Kız diye arat bir.
Yok, sağ ol. Hadi Ender. Ben torbanı al oradan o ses şeylerle.
Nereye? Şuradan da çıkartayım.
Kapıyı? Su kuşu. Çocuk su kuşu.
Teyzenin giysileri orada vardır evde ya.
Su kuşu anlamında herhalde.
Hayır.
Su kuşu ne?
Sudan hiç çıkmayan.
Ha.
Sen,
Sudan hiç çıkmayan kuş.
sen bir Türk kuşusun. Bakayım kuşuna ben. Bir bakayım kuşuna. Ay bu tam bir su kuşu.
İçindekini de
Evet.
Eğlendin mi havuzda?
Evet.
Her şey
Mükemmel derece. Aa, yanlışlıkla ikiye katla yaptım.
Yok işte.
Bunu Ender mi aldı?
Sana bir tavsiye vereyim mi?
Bunu kim aldı?
Ender. Sana,
Ender zaten böyle bir işsizliği en fazla Ender alabilir.
sana bir tavsiye vereyim mi?
Er, işe yarıyor.
Ender.
Ne, neyse.
Engelleri aş, aşmana.
Ender sana bir tavsiye vereyim mi?
İşe yarıyor.
Eğer reklamsız oyun oynamak istiyorsan internetini kapa. İnterneti kapatırsan reklam çıkmaz.
Hoşuma gitti. Ekşiydi.
Oyun niye internetliyse?
O zaman oyna... Hayır, internet.
Biliyorum canım, biliyorum.
Güzel Ne yapayım ben
Ablam
Eğer oyun internetsizse...
onu? Aa.
Ay hem sen öksürük şurubunu iç bence. Hmm, ateşin var.
Yok.
Gel şurubunu iç.
Bir kere açarım yazık günah gelmez,
Hayır.
Bak git götürmem seni annene.
bozulur.
Tamam ya.
Çünkü ben yemek alıyorum. Kızın yemek.
Alara,
Ya açtığında
paramı altı bin yapar mısın?
O şunu da koy içine bak onu koy oraya.
Tamamdır.
Ender gel.
Ama videoya ama video çekiyorum ha.
Ender gel.
Telefona iyi bak. Telefona iyi bak, Alara video çekiyor.
Ama canım burada da fazla fazla duruyor.
Nasıl taşımış?
O şeyi sonra alırım.
Arkadaşlar şurada çekiyorum.
İki dedim ya sana.
Ender, sen bunların ismini biliyor musun?
İki katlı.
E, o vereyim onu da.
İçmedin ki.
Ne?
Yarısı yarısı
Popit.
İç onu.
burada.
Ya yarın şey yapacağım ya.
Bu peki bunu, bunu, bunu mu vereyim içeriden mi?
Evet, Poppy.
O içeridekini ver.
Hadi.
Anne şunun şu şurubunu da al.
Hadi.
Hasta mı o?
Hadi.
Yaparım.
Şimdi yap.
Bir poşet almayalım mı birisi
Hadi.
Çok güzel bak. Minicik minicik.
Yarın alırız. Yarın alırız.
Neyse yine de yap.
Havuza gelmeyecek misiniz yarın siz? Hadi aşkım.
Hadi.
Ama yaparım yaparım.
Suyunu al, siyah telefonunu al. Unutma. Başka bir şey yok herhalde.
Şarjı al. E, şarj alayım mı Ebru teyze?
Anne kalsın o, yarın alayım ben onu. Bu poşeti de alacağım.
Sen bilirsin.
Ender'in şarjını alayım mı?
Evde şarj var.
Tamam.
İdare eder onu.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teyzeciğim. Gökçen'cim görüşürüz.
Turnuva sona ermiş.
Gel sen de istersen. Ha? Hadi hadi. İyi hadi yürü.
Ama şu an bu telefonu bırakıyorsun.
Hadi bakalım. Giy terliklerini.
Ya ama video çekiyordum.
Hayır, video video çekmiyorsun. Yavaş. Ender, sen şu pis suyun içine atayım mı?
Ha bu da Gökçe'nin çamaşırı.
Asla.